Herkese selamlar. Bugün yeni bir çevrimiçi kazanç etkinliğiyle birlikteyiz. Bugünkü etkinliğimiz Yapı Kredi Davet Et Kazan etkinliği. Davet ettiğiniz her bir arkadaşınız için 50 TL puan kazanıyorsunuz. Buna ek olarak Yapı Kredi'de işlem gerçekleştiren her bir arkadaşınız için de 250 TL bir puan daha kazanıyorsunuz. Toplamda 300 TL'ye kadar kazanç sağlayabiliyorsunuz. Detaylara geçecek olursak davet linkiyle Yapı Kredi'ye üye olduktan sonra davet ettiğiniz kişi en az 500 TL harcama yapması gerekiyor. Ya da en az bir faturayı otomatik ödeme talimatı olarak Yapı Kredi üzerinden vermiş olması gerekiyor. Yani en az bir kere otomatik ödeme gerçekleştirmesi gerekiyor. Bu otomatik ödemeyi gerçekleştirdikten sonra hem davet eden kişiye hem davet edilen kişiye 250'şer TL olmak üzere ek olarak puan tanımlanıyor. 50 TL'de zaten ilk kaydolduğunuzda kazanıyordunuz. Toplamda hem siz hem ben 300 TL'ye kadar puan kazanabiliyoruz. Etkinlik çok kolay. Gerekli kodu zaten açıklama bölümüne yazacağım. Yapamadığınız bir yer olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Elimden geldiğince sizlere destek olmaya çalışacağım. Bol kazançlar diliyorum.